Hatay'ın İskenderun ilçesinde polis ekipleri takibe aldıkları teröristlerle sıcak çatışma yaşadı.
Çek Enes. Ümit çek.
Çatışma sırasında teröristlerden biri üzerindeki bombayı infilak ettirdi. Patlamada biri polis toplamda üç kişi yaralanırken çatışmaya girilen diğer terörist ise kaçtı. Olay İskenderun ilçe merkezinde meydana geldi. İskenderun ilçesinde polis ekipleri Payas'ta uygulama noktasına saldırı girişiminde bulunan teröristlerin bulunduğu otomobili takibe aldı. Otomobilde bulunan iki teröristle polis ekipleri arasında çatışma çıktı. Çatışma sırasında teröristlerden biri üzerindeki bombayı infilak ettirdi. Patlama sonucu bir polis ve iki vatandaş yaralandı. Diğer terörist ise kaçtı. Kaçan teröristin peşine düşen polis ekipleri İskenderun ilçesindeki bir meslek lisesinde sıkıştırılan teröristi etkisiz hale getirdi. Teröristin öldürülme anı saniye saniye kameralara yansıdı. Teröristlerin paramotor diye tabir edilen bir uçan alette Münbiç'ten kalkarak sınır boyundan Amanoslara indikleri belirlendi. Yaşanan terör olayı sonrası Hatay'da polis ekipleri tüm noktalarda önlem alırken patlamanın meydana geldiği bölgede saldırının izleri silinmeye başladı. Patlamadan zarar gören araçlardan bazıları kaldırılırken iş yerlerinde de temizlik çalışması yapıldığı görüldü. Yaşanan terör saldırısı sonrası açıklamalarda bulunan Hatay Valisi Rahmi Doğan, Amanoslar'da sıkışan son teröristlerin bu eylemi gerçekleştirdiklerini ve Amanoslar'da terörist kalmadığını söyledi.
Bugün İskenderun'a inen bu iki terörist güvenlik birimlerimizin Amanoslar'da sıkıştırması neticesinde kaçmayı tercih eden teröristlerdir. İlk etapta Payas'taki kontrol noktasında kısa bir temas yaşandı. Peşinden İskenderun çevre yolunda tekrar güvenlik birimlerimiz bunları sıkıştırdılar. Gelmiş oldukları araçtan inerek kaçarken bir terörist imha edildi ve kendisini de o esnada patlattı. İkinci terörist yine güvenlik birimlerimizin takibi sonucunda biraz önce etkisiz hale getirildi. Bugün itibariyle Amanos dağlarında, Amanoslar'da P K K terör örgütü imha edilmiştir ve herhangi bir P K K terör örgütü birimi de kalmamıştır. Bunu gönül rahatlığı içerisinde tüm kamuoyuna, tüm halkımıza, vatandaşlarımıza söylemek istiyorum. Ee, güvenlik birimlerimizi tebrik ediyorum. Ee, herhangi bir can kaybımız olmadan e, operasyonu sevk ve idare ettiler. E, neticeye aldılar.
Ee, birkaç hafif yaralımız var. Ee, bunların herhangi bir hayati tehlikesi bulunmamakta. Ben tekrar tüm güvenlik birimlerimizi tebrik ediyorum. Ee, kamuoyunu bu şekilde bilgilendiriyoruz.